Merhaba, ben tekrardan Aynur. Sizlere bu sunumu hazırladım ve bu yayında sizlere bu sunumu sunacağım. Aile üçgeni güven hissi arayışı diyoruz. Ve e, anne baba adayları ve şu an çocukları olan ebeveynlerin bilmesi gerekenler, zihinden arınması, beklentilerden özgürleşmeleri, bilinçli ebeveyn diyorum. Ve sözlerimizi ve sunumumuzu tam anlamıyla buradan başlamak istiyorum. Halil Cibran'ın bir anneye verdiği cevapla sözlerinden okuyacağım. Çocuklarınız sizin çocuklarınız değil, kendi yolunu izleyen hayatın oğulları ve kızları onlar. Sizin aracılığınızla geldiler ama sizden gelmediler ve sizinle birlikte olsalar da size ait değiller. Onlara sevginizi verebilirsiniz, düşüncelerinizi değil. Çünkü onların da kendi düşünceleri vardır. Bedenlerini tutabilirsiniz, ruhlarını değil. Çünkü ruhları Yaradan'dandır. Siz ise yarını düş, e, düşlerinizde bile göremezsiniz. Siz onlar gibi olmaya çalışabilirsiniz ama sakın onları kendiniz gibi olmaya zorlamayın. Çünkü hayat geriye dönmez. Dün de bir alışveriş yoktur. Siz ya, e, yaysınız, çocuklarınız ise sizden çok ileri atılmış oklar. Okçu sonsuzluk yolundaki hedefi görür ve <clears throat> o yüce e, güç ile yayı eğerek okun uzaklara uçmasını sağlar. Okçunun önünde saygıyla eğilin. <clears throat> Çünkü okçu uzaklara giden oku sevdiği kadar başını dimdik tutarak kalan yayı da sever. Dolayısıyla olduğu gibi e, sevmesi, e, kabul etmemiz ve sevmemiz çok önemlidir. O yüzden anne baba adayları ve e, şu an çocukları olan ebeveynler e, bilmesi gereken e, durumlar var. Bazı e, yaralar iyi niyetle e, olmuş olsa da geçmişinizde anne babanızla olan diyaloğunuzda kendi kendine iyileşemez. E, geçmişten getirdiğiniz bazı durumlar var ve bunlar sizin çocuklarınıza yansıyor. Anne babanızdan gördüğünüz davranış ve duygular çalkantıları içerisinde büyüyen birçok anne, çocuk var. Ve kendi duyguları içerisinde debelenen, yıllarca büyümeyen, olgunlaşmamış bir çocuk yapısı var aslında içeride. E, fiziksel büyümüş olsak da geçmişten getirdiğin travma veya zorluk, zorlu hikayesi olan çocuk çocuklar şu an şimdi çocuk büyütmeye çalışıyor. E, yani bu kayıplarla çocuk büyütmek biraz e, zor diye düşünüyorum. Çünkü e, geçmişten getirdiğimiz tüm e, travmatik, e, e, ezici, özgüvensiz veya da çok aşırı e, abartılmış, abartı bir şekilde pohpohlanarak büyüten çocukların e, dengeli bir şekilde e, kalabilmesi biraz zor. Çünkü e, ve alttaki yatan e, çarpık bakış açıları ve e, yargılar, anne babaya karşı olan yargılar, ister istemez içeride bir şeyler besleniyor bu konuyla ilgili. E, ister istemez çocuklarımızı da biz o duygu ve davranışlarla ve düşüncelerle gördüğümüz o aile içerisinde büyüdüğümüz o e, davranışlarla büyütüyoruz çocukları. Otomatikman, otomatik pilota bağlanmış bir şekilde. Eee, davranışlarımızı, onların davranışları, davranışlarımıza dönüşmüş, onların duyguları duygularımıza dönüşmüş ve canımızdan çok seviyoruz dediğimiz çocuklarımızın farkında olmadan, e, buzdağının ötesini görmeden o kayıtlarla gelişimlerini engelliyoruz. Kendimizin yapmadığını onların yapmasını istiyoruz mesela. Bizim değerlerimize uyum sağlamasını bekliyoruz. O çocukların kendilerini özgüvensiz olmasına olan, e, olan şeylerden bir tanesi de işte bunlardır. Daha henüz özgüven kavramını tam anlamıyla anlamamış milyonlarca anne baba var. Ve e, çocukluğun annelerinden uzaklaşma ve iletişim bozukluğu sebepleri <clears throat> aslında e, şöyle diyebiliriz ona. E, iletişim bozukluğu sebepleri aslında şu. E, stresli, duygusal, yorgun, beklentide, karışan ve kendini yeterince ifade etmeyen ebeveyn diyebiliriz buna. Ve e, bu kayıtların altında bulunan durum ise bitmeyen anne baba kavgaları, boşanmalar gibi e, kayıtlar olabilir. E, sözlü, fiziksel veya psikolojik baskılar gibi olabilir. Kendinizi öyle hissetmiş olabilirsiniz, öyle algılamış olabilirsiniz. Anne baba kayıpları gibi durumlar bizi e, aslında e, stresli, duygusal, yorgun, beklentide, karışan ve kendini yeterince ifade etmeyen ebeveyn konumuna geçiyoruz. Bu da çocukların anne babadan uzaklaşma ve iletişim bozukluğuna sebep olan şeylerden bir tanesidir. Dolayısıyla <clears throat> Ve, eee, endişeli olan anne babanın çocuğu tabii ki, eee, endişeleriyle, korkularıyla, kaygılarıyla, eee, yaşamının her alanında, eee, ister Mars'ta olsun, ister Kaliforniya'da olsun çocuğunuz hiç fark etmiyor. Eee, bir şekilde sizin bir parçanız olduğu için de otomatikman kendi rezonans alanınızdan özellikle annelere, e, sözüm, e, aktarmış oluyorsunuz. Bir anne ne kadar huzurlu ve rahat ise içsel olarak çocukları konusunda bu, e, çocuğunu, e, doğduğu andan itibaren böyle yetiştirmesi gereken bir şeydir aslında. Ama bizler, e, bunu şimdi de yapabiliriz. E, o duygulardan özgürleştiğimizde çocuklarımızın hayatlarında nasıl değişimler olduğunu da çok net bir şekilde görebileceğiz. Örneğin anne kediden veya köpekten korkuyor veya herhangi bir şeyden korkusu vardır eskiden bu yana. Ee, ve dolayısıyla çocuk anneden gördüğü o korku, endişeyi, atlatamadığı korku, endişeyi çocuk da, e, otomatikmen yaşıyor. İster istemez daha dün buna şahit oldum diyebilirim. Dolayısıyla, e, anne baba, e, duyguları, duygularına hakim olamadığında, zihnine hakim olamadığında, e, ve nefesi açık olmayıp stres, e, fiziksel rahatsızlıklar geçirdiğinde çocuklar kendilerini terk edilmiş, e, güvensiz ve ilgisiz alanda hissediyorlar diyebilirim canlar. Dolayısıyla <clears throat> eğer ki, e, çocuklarınıza, e, güvenilir bir yaşam vermek istiyorsanız lütfen zihninizdeki, e, o, e, yaşam çabasından, yaşam koşuşturmasından, yorgunluk dediğimiz şeyden özgürleşmenizi sağlayacağımız, e, eğitimlerimize, e, katılın derim size. E, çok ileri gidilmesi mümkün olmadığı gibi kendimize de anne baba farkındalığını ancak bu duygu ve davranışlardan özgürleştiğimizde çocuklarımız kendilerini güvende hissede, hissettire, hisse-, hissettirebiliriz çocuklarımıza. Kendimizin iç dünyasıyla içimizdeki çocukla barışık ve hakiki sahiplenici elde ettiğimiz, elde ettiğimizde gerçek gelişim bilinçli anne baba ve farkında olarak olan bir anne babaya dönüşebiliyoruz. Ve bir sonraki adım, anne babaların zor yaşamları vardır. Muhtemelen ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Ebeveynliğin onların da kendi annelerinden öğrendiklerini biliyoruz.
Dolayısıyla çocuklarınızı değiştirmeye çalıştığınızda onlara şunu demiş oluyorsunuz. Yani öyle yapma, şöyle yap, oraya girme, buraya gir, e, burada okuma, orada oku, o kızla evlenme, bu kızla evlen, o, o erkekle görüşme, bu erkekle görüş, işte benim söylediğim olsun, senin söylediğin değil. Burada bir sürü e, müdahale etmiş ve e, dolayısıyla onu değiştirmeye çalıştığımız, e, onun güçlü yönlerine doğru yönlendirmemiz değil, zayıf yönlerine yönlendirerek e, ben seni olduğun gibi kabul etmiyorum, sevgisiz bırakmış oluyoruz. Böylece çocuklarımızı toplumsal baskı ve toplumsal e, kalıplarla çocuklarımızı büyütmeye çalışıyoruz. Bu da çocuklarımızda e, her geçen gün nefret, çaba, e, özgüvensizlik ve başarısızlık durumlarını getiriyor ister istemez. Dolayısıyla <clears throat> anne babalarınız zor yaşamları vardı. E, muhtemelen ellerinden gelen en iyisini yaptılar. Ebeveynliğin onlara da kendi anne babalarından öğrendiler. O yüzden sizler daha bilinçli ve farkında olarak bir anne olarak e, çocuğunuzu yetiştirebilirsiniz. Kendi farkındalığınızla onlara da o özgüveni verebilirsiniz. Ve dolayısıyla <clears throat> onlar da bu dünyadaki varlığımız için, onlara bu dünyadaki varlığımız için minnet duyuyor olsak da bazen yanlış davrandıkları, bazen yetersiz kaldıkları ya da bazen ihtiyaç duyduğunuz ebeveynliği sunmadıkları gerçeğini değiştirmez. Ee, bizim de öyle çocuklarımız için. Anne babaların çocuklarının gözünde değersizleşmesi, ebeveynlerin bilinçsizce evlilikler veya evlilik dışı çocuklar dünyaya getirdiklerinde öncelik değerlerinin ne olduğunu bilmeden sinirli, öfkeli, yorgun biri haline gelebiliyorlar. Günün sonunda enerjisi tükenmiş ebeveyn çocuğuna ve çocuklarına yeterince zaman ayırmamış olabiliyor. Gergin, stresli, içinde kendisini yargılayan, suçlayan, yeterince zamanım yoktur diyen birçok anne e, görebiliyoruz. Bu nedenle erken zamanlarda sabırsızlık, gerginlik, ani patlamalar, hastalıklar çoğumuzla e, iletişim bozukluğuna, çatışmalar oluyor ve ebeveyn değersiz konumuna, değersiz konumunda görülebiliyor çocuklar gözünde ve tabii ki bu söylediklerimi çocuklarımız ileri yaşta yaşamlarının tüm yaşam alanlarında da bu davranışları sergiliyorlar ve kendilerini güvende hissetmiyorlar canlar. Ee, ve bu bilgi ile yüzleştiğinizde önce onlara karşı kendinizi kızgın hissedebilirsiniz. Eğitim, eğitimlerimize katılarak, bilinciniz ile çalışarak ve nefesiniz ile çalışarak e, günlük olarak yirmi otuz dakika öğreteceğim meditasyonla önünüze, özünüzle bir olduğunuz noktadan içsel huzur, özünüzden dolup taşan sevgi, e, çocuklarınıza kendi enerji alanında otomatik yansıtabiliyor olacaksınız. Sık sık hastalanmalarının ön-, e, önüne geçmiş olursunuz. Çocuklarımız kendilerini güvende hissetmediklerinde, endişenin, kaygının olduğu, bulunduğu ortamda sık sık hastalanabiliyorlar canlar. Kendilerini güvende hissetmediklerinde özgüven, özgüvenleri, e, gelişmiyor. Eğer ki çocuğun için kaygılanıyorsan bunu iyi veya kötü olduğu hakkında bir şey söylemiyorum. Ancak endişe, kaygı, stres, gerginlik, akabinde yorgunluk gibi çocuklarımızın gelişimini engelleyen durumlardan özgürleşebiliyoruz. Eğitimlerimizde zihnimizle çalışarak zaten birka-, birkaç gün sonra farkına varacaksınız. Çalışmalarımızın sonunda sakin, dingin, anlayışlı, empati yeteneği gelişmiş, çocuğunuzun ne anlatmak istediğini, neler yaşadığını anlama fırsatınız olacaktır. Buna, e, buna e, sadece zaman ayırman ve eğitimlerime katılman yeterlidir. yüzde yüz sonuç veren bu eğitimlerim çocuklarımızın yaşamlarında sağlık ve başarı oranını artıracaktır. Ve, e, vicdanen kendinizi daha sonra ah keşke, e, bunları yaşamasaydık çocuklarımızla yaşamımızın mümkün olmayacak bir aile üçgeni, e, mümkün olacak bir aile üçgeni kurabilirsiniz. Keşkelerle, pişmanlıklarla değil, e, hakiki sevgi dolu, huzur dolu, sizin içiniz huzur, sevgi, e, büyüdükçe siz de, e, eğitimlerimiz sonrasında zaten size öğreteceklerimle o çocuklarınıza da bunu, e, verebilirsiniz. Aile üçgeni programında ebeveynleriniz, e, ve çocuklarınızı, e, çocuklarınıza bakarak zihinsel derin çalışmalar yapacağız. Burada onların iyi niyetini, emeklerini kendinize hatırlatabilirsiniz orada. Eğitimlerimde bu kadarını gördüklerinin dolayısıyla da, e, bu kadarını verebildiklerini düşünerek onları savunmak isteyebilirsiniz zaman zaman. Eğer bir anne baba çocukları için bir şey yapıyorsa bu karşılıklı değil. Beklentide olduğumuzda onlara kar-, karışabiliyoruz ve hadsizlik yapmış oluyoruz ve tabii ki de onları kendi sevgimizden mahrum bırakıyoruz. Artık iletişim, iletişimleriniz, e, içerisinde, içinde sevgi bağı zayıflamış oluyor. Onlara yüklediğiniz anlamlardan sizden uzaklaşmak veya iletişim sorunu yaşıyorsunuz. Yani yüklediğimiz anlamlardan dolayı, e, iletişim sorunu yaşamaya başlıyoruz.
Ben çocuğum için nelere katlandım diyen anneleri hiç anlamıyorum açıkçası. Ee, senin zaten e, görevin e, ve yapman gereken neyse annelik e, gereği onu yapıyorsun. E, o çocuğu doğurduysan, o çocuğu bu dünyaya getirmek istediysen demek ki bunun sorumluluğunu da almak zorundayız. Çünkü bu cümleyi neden kurarız? İnsan kendi sorumluluğunu almadığında, bir anne baba kendi sorumluluğunu almadığında e, bunu çocuklarına yıkmak ister ve bu da tabii çocuklarını kendisinden uzaklaştırma, uzaklaştırmasına neden olur. Cümlesiyle çocuğunuzu dert etmiş gibi görünsek de aslında kendinizi kurban rolünde tutmaya devam ediyorsunuz. Açıkçası hakikati söylüyorum. Bu da çocuğunuz ister Mars'ta olsun ister Mississippi'de olsun ona yaşamına yüzde yüz e, yansımaktadır. İçinizden bir ses size bilmeyerek de olsa zarar verdiklerini söylese de anne babanıza toz kondurmak istemezsiniz. Hiçbir çocuk istemez. Sizin çocuklarınız da öyle. Bu sebeple çocuklarınızı sizin kendi, e, çocuklarınız sizin kendini, e, kendini, e, kendi içlerinde, e, sonrasında da suçlayan, pişmanlık duyacak, size zarar verdiğini düşünmesine sebep olmayın diyorum. Elbette ki ebeveynler iyi niyet, e, niyet, e, niyetleriyle ve belki de ellerinden gelen buydu. Kimse çocuğunun kötü niyetle ebeveynlik yapmaz. O dönemde, o evde onlar için ebeveyn olmak çok zordu. Aynı zamanda da o evde çocuk olmak da sizin için zordu. Her dönemin bir içsel ve dışsal zorlukları olduğu gibi canlar. Çoğu zaman ee, e, çoğu zaman verilen zarar bilinçsizce farkındalık olmaksızın gerçekleşir. Ancak bu inan, e, incinmiş olduğumuz gerçeğini de değiştirmez. İşte incinmiş olduğumuz her ne varsa kendi bilinçaltımızda kayıtlarla onlardan da özgürleşmiş olacağız. Tam da bu sebeple duygularınızı ve davranışlarınızı yönetebilen ve farkında olarak onlara, e, aranızdaki empati ve anlayış bakış açısını değiştirerek mümkün olacaktır ki bu da eğitimlerimizden sonra zaten yüzde yüz garanti mümkündür. Ve beş günlük seminer on üç on yedi Ar-, e, on yedi Eylül, e, iki bin yirmi dört tarihinde, e, olacak. E, sabah dokuzda başlayıp on birde bitecek. Akşam dokuzda başlayıp on bir arası gerçekleşecek, bitecek. beş günlük eğitime katılmanız önemli diyorum. Eğer ki, e, bazı şeyleri kendi başınıza, kendi bildiklerinizle, e, aşamıyorsanız bu konuda sizi destekliyorum. Bugün farklı bir ebeveynlik yapmak istiyorsanız ya da farklı davranan bir yetişkin olmak istiyorsanız her an seçimleriniz olduğunu hatırlamanızı isterim. Ve dolayısıyla da Çocuklarınızın, çocuğunuzun kendini, kendini yaşam boyu güvende hissetmesi hayati önem taşır. Ee, ve ebeveyn alt bilinçten çocukları konusunda tedirgin ve endişeli duygular ile yaşaması, e, çocuklara burada olmak e, güvensizlik duygusunu vererek burada olmak güvensizlik duygusunu veriyor ve yaşamlarının her bir alanında güvensizlik duygularını daha çok açığa çıkarıyor. Çocukların burada olmak güvensizlik duygusu ise dünyada olmak, bu bedende olmak güvensiz, güvensiz e, bir ortamdaymış gibi bir his veriyor. Bu küçük yaşlardan başlıyor. Yaşamlarının her bir alanında da özgüvensizlik duyguları daha çok açığa çıkıyor her geçen gün. Dolayısıyla ee, burada anne baba ve duygularını, duygularınızı zihninize hakim olan, duygularını dengeli ifade edebilen, değerlerini, önceliklerini bilinçli bir şekilde bilmesi ve bir şekilde yaşaması, e, yaşaması çocukların ruhsal, fiziksel ve psikolojik dengede kalmalarını sağlıklı ve kendilerine son derece özgüveni olan bir birey olarak yetiştirmeleri, yetiştirilmesine sebep olabilirsiniz. Ya da çok aşırı e, işine yoğunlaşmış, hep sert bir anne ve baba modeli bir arada yaşaması çocukların kendilerini hep terk edilmiş ve yalnız kalmış duygusuyla baş başa bırakabilirsiniz. Bu da yaşamda çok çaba ve birçok zorluk içine sokmak, sokmakta oluyor e, çocukları, neden oluyor. Ya da e, biraz önce söylediğim gibi e, dengeli, kendini ifade ede-, edebilen, duygularına hakim olabilen, zihnine hakim olabilen, e, değerlerini, önceliklerini bilen bir şekilde bilmesi, bilinçli bir şekilde yaşaması, çocuğun, çocuklarınızın ya da e, anne baba adayları için söylüyorum, çocukların ruhsal, fiziksel ve psikolojik dengede kalma, kalmalarını sağlıklı ve kendilerine son derece özgüvenli olan bir birey olarak yetişmelerine sebep olabilirsiniz. Ah, kısaca çocuklarınızın dünyasını çok fazla sarsmadan kendinizi e, iyileştirerek, güzelleştirerek, sağlığınıza kavuşarak, dengede kalarak onları da bunlardan e, yararlandırabilirsiniz. Zaten otomatikmen e, aktarılacaktır. Sizin hiçbir şey yapmanıza gerek kalmayacaktır eğitimlerimizden sonra. Ve <clears throat> Dolayısıyla bazı hatırlatmalar yapmak istiyorum sizlere. Çocuklar yetişkinlerin uzantıları değildir. Çocukları yetişkinlerin uzantısı olarak görmek karşılıklı bağımlılığı ve iç içe girmeyi besler. Yani kavga etmeyi ve e, ya da çok fazla bağımlı kalmayı, kendi sorumluluğunu almamasına neden olur. Çocukların görev, görevi yetişkinlerin gerçekleştirmek, e, gerçekleştirmediklerini başarmak değildir. Yetişkinlerin e, geçmişte gerçekleştiremediği hedeflere ulaşmak çocukların işi değildir. Bu durum çocukların e, içeride değersizlik hissiyle mücadelesiyle sonuçlanıyor. Çocukların hisleri gerçektir ve geçerlidir. Çocuğunu üzgün görmeye dayanamayan ebeveyn bu durumla başa çıkmak için çoğu çocuğun duygularını küçült-, küçültmeye ve görmezden gelmeye çalışabilir. Çocuklar duygularının onaylanması için ebeveynlerinin gözlerinin içine bakarlar canlar. Çocuklara her daim otoriteye boyun eğmek yerine fikirlerini söylemelerine alan açabilirsiniz. Bunu kendinizden başlamanız gerekiyor. Çocuklar toplumsal norma uygun görgü kurallarını öğrenerek, e, e, bu yaşamda sosyalleşir ve büyürler. Dolayısıyla çocuklarınızı zarafet içinde de büyütebilirsiniz canlar. Ee, ve bu sunuma e, son veriyorum. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihlerinde, e, sabah akşam sizlerle buluşmak üzere. Mail adresime yazın lütfen. E, ön bilgi için, ön randevu alın daha doğrusu. E, randevu alın benden. Randevu ön görüşme sonrasında sizlerle çalışıp çalışamayacağımıza karar vereceğiz. Veya da bunu göreceğiz. Ee, anne babanızla olan, e, durumları aradan kaldıracağız. E, bu, bu yükle yaşamanız çocuğunuza yansıyor, eşinize yansıyor, e, eşlerinize yansıyor. E, kadın erkeğe, erkek de kadına yansıtıyor. O yüzden de sağlıklı bir üçgen, e, yani daha doğrusu sağlıklı bir, e, aile üçgeni, güvende hisseden, e, çocuklar istiyorsanız lütfen eğitimlerime katılın diyorum. Bir sonraki videomda da buluşuruz. Lütfen mail adresime yazın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.